Ne oluyor oğlum? Neye rage attı? Bir dakika.
Bitti artık yani, uğraşamayacağım. <coughs>
Abi biraz salması lazım ya bu arada. Yani bir 2-3 gün açmasa dinecek ya. Şu an bilerek salmıyorlardı. Ahmet'i de salmayacaklar yani. Böyle.
Arkadaşlar merhaba. Hiçbir karşılık beklemeden çalışan adam orada açmışlar bir tane bir grup sikik toplanmış. Evet, siz bir grup sikiksiniz. Orada diyor ki abi diyor Seferi diyor maaşlı çalışan, onu atacağını zannetmiyorum. Jahrein işte bizi siker, Seferi'yi atamaz çünkü maaşlı çalışan falan. Böyle saçma sapan dezenformasyonlar. Bir tane türban giyim, tesettür giyim markası bulmuşlar. O benimmiş. Onda Yasir ortağımmış. Böyle salak salak. Onu da bulduk, kim olduğunu tespit ettik. Benim bir izleyicimin ailesinin tekstil işi varmış. Çocuk mesafeli sözleşmesini demiş ki Ahmet abi bunu düzgün yapmıştır. Gelmiş benim Bushido'dan kopyalamış. Orada işte Jahrein Media Limited falan, onu copy paste yapmış çocuk. Ahmet abim doğrusunu yazmıştır, ben ondan kopyalayayım demiş. Aradık, ulaştık insanları. Siz kimsiniz abi, niye Jahrein Medya yazıyor orada falan dedik. Yani salak salak yani, artık anasının amına suyu kaçırdınız ya. Daşşak mı geçiyorsunuz abi? Yo ciddiyim ya, ben artık sinirlerim bozuldu yani. Bu kadar salak olamazsınız ya. Daşşak mı geçiliyor şu anda ya? Hayır, konuşmaya falan katılmayacağım. Bu anasını siktiğimin grubu kapalacak abi. Bak bir hobimiz vardı, bir bilmem ne. Yani ne bu şimdi, bu şey mi yani? Bu devam mı abi yani? Burada beni sikmeye devam mı? Ben kum torbası mı oldum? Değiştirin abi grup kalacaksa da. Burayı Jahrein sikme grubu deyin. Devam edin. Yok, herkes sonunda olmak istediği insana dönüşür falan. Ne yani, ne? Ne alakası var bununla bu? Orospu çocuğu.
Ya bu harbiden abartı ya. Ne alaka amına koyayım.
Orospu çocukları. Bununla bunun ne alakası var? Siz benim Twitter kullanmadığımı bilmiyor musunuz ya? Ananızı avradınızı sikeyim sizin.
Oo. Ya çok saçma sapan yerlere çekilecek, algı yaratacak tweetler atılmış abi. Şu Jahrein Bozgunu diye grup açılıyorsa, topluluk açılıyorsa bunun moderatörleri kim yani? Bari onları silsinler, banlasınlar ya. Hani bir şeyin bokunu çıkarmakta gerçekten üstümüz yok. Tamam, eleştirin, linçleyin ama dozunda abi. Ya bu kadar uçmayın amına koyayım ya. Gitmiş Atakan'ın şey ve mevzusunu falan koymuş YouTube'daki. Ya bu adam dün yayında zaten özür diledi abi. Yaptığı hal ve hareketlerden özür diledi. Yasir'i bir daha yayına çıkartmayacağını söyledi. Ne oldu abi? Dün baya antlaşmalar falan görüyordum ben. Sözleşme falan imzalandı falan diyordu Jahare'yle.
Tung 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 sahur.
Ya bilmiyorum, ben Ahmet'in yerinde olsam bir hafta falan açmam yayın. Yani Keşke salsa şöyle bir dinlen. Gerçekten dinlenmesi lazım. Ahmet'in de şu an mentali iyi değil yani. Yayını zaten açışında baksana. Tilt olarak açmış yani zaten. Keyifli de açamıyor. Bu şekilde de yayının bir anlamı yok yani. Haklı değil mi tilt olmakta? Ya haklı da niye yayın açıyor işte? Ben onu kızıyorum yani şu an ya.
Arkadaşlar merhaba.
Bir iki gün falan sal dinlen yani ya. Ya ben Ahmet'in yayına girdiğini görünce hani iyi şey yapacak herhalde falan yaptım. Bayağı makara full oyuna girecek ve oyun oynayacak. Hani hiç chat'e bakmayacak falan zannettim de. Girip bu konuları Twitter'ı falan açması zaten yayında o. Ya ama orada da yapılan bir ayıp var yani. O Jaharia Bozgunu topluluğunda moderatörler falan yok mu abi? O kadar algısal tweetleri de silsinler ya. Ya şey falan atıyorlar abi. Etsu'nun o muhabbetini falan atıyor. Ya o bile saçmalık yani ya.
Şapkadan başka bir şey kafama takmayacağım. Bakayım bu dünyayı ben mi kurtaracağım?
Var abi, kendileri de yapıyor bazı algıları. E bayağı o zaman Jahrein'in hate community çıktı yani. Hate community'yi sürdürecekler o zaman Twitter'da öyle. Hate mesajları, algısal tweetler falan. Ferit izleyicisi olup kurulan çok haterlara gün doğdu. Üstüne oynuyorlar. Onun da mentali şu an zayıfladı, haraslanıyor kaç gündür. O yüzden uzak durması gerek. İşte zaten o yüzden
Nasıl ya? Ananı sikerim ya.
açmaması lazım abi. Başından beri söylüyorum bak. Ahmet'e de söyledim.
Sonu yok mu bu ızdırabın Allah'ım?
Svegi'ye de söyledim. Diğerlerine de söyledim. Ya bir uzaklaşın abi şu an. Çünkü mentalleri açısından uzaklaşmaları lazım yani. Yedikleri lincin haddi hesabı yok. Ve zor bir şeydir yani. Gerçekten psikoloji toparlamak bu konuda. Ride Mistaken teşekkür ederim. Hoş geldin abi. Kaç aydır girmiyor Twitter'a. Niye şimdi girip baktı ki çok belli yani. Ha direkt rage olmuş ya. Büyük rage olmuş hem de. Şu an salmış arkadaşlar telefonu falan büyük ihtimal. Yani bu adam var ya sigaraya da başlar ha şimdi. Ya şu an aramam zaten aranmaz yani. Chat'e gelip Jago'yu ara, Jago'yu araya falan yazıyorlar bir de amına koyayım ya. Ben Ahmet abi gibi birisinin asla bu duruma düşeceğine inanmazdım. Ne hale getirdiler. Abi Ahmet'in en sevmediği şeydir ya bu. Üzerine algı yaratılması, haklı olduğu yerlerde kendini açıklayamaması. Bir de şu an Twitter'da da kullanmıyor ya, Twitter'da kullanmıyor ya. O yüzden Twitter'da da öyle bir topluluk yapıp üzerine oynanması gerçekten fena rage yapmış yani Ahmet'i. Ama bazı noktalarda da salmak lazım. Biraz ara vermek lazım. Ya benim mentalim iyiyse, mentalim iyi değilse bir kere kesinlikle yayın açmıyorum. Çünkü yayın işi gerçekten mental işi. Ve Ahmet'in de mentali çok güçlü normalde ama ya şu 3-4 günde çok sert geçti.
Bir de olaylar sadece onun üzerine değil, hani başkalarının da üzerinden sekenler ona geldi. En büyük linci Ahmet yedi. Abi adama istedikleri her şeyi yaptırdılar. Sen ile Burhi abi de olayları güzelce anlattı. Jago da kabul etti. Jago kitlesiyle hayalini bile paylaşan bir insan. Her zaman benim destekçim, kazancımın kendisidir diye. Ama o siktiğimin grubu son 2-3 gündür tamamen haterlarıyla dolu, doldu taştı. Oranın Jago izleyenleriyle alakası yok. Boşu boşuna sinirlendim. Abi şöyle bir şey var mesela. Ahmet'in o Selin'in yayındaki hareketine en çok tilt olan insanlar değil mi? O gruptakiler. Tamam, bu konuda eleştirebilirsin. Ahmet'in özrünü de kabul etmiyor olabilirsin. Ahmet'i izlemezsin. Ama algı yaratacak tweetler, alakasız olaylarla birleştirmeler, Ahmet'in eski videoları böyle çok alakasız yerlerden girme, o zaman bu da şey yalanmış falan demeler.
Sonu yok mu bu ızdırabın Allah'ım?
Ya bunlar gerçekten ayıp. Çok ileri gitmek bu yani. Özür diledik. Abi tamam, özür diledi. Ahmet'in özrünü kabul etmeye de bilir izleyici, tamam mı? Ona da bir şey demiyor zaten Ahmet. İzleme o zaman diyor yani. Ama algı yaratmak, üzerine hala saldırmak Twitter'da falan. Hani grupta, grup kurup, topluluk kurup. Bu bence çok abartı yani. Buna sinirlendi. Ama dediğim gibi Ahmet'in de artık bu kadar girmedin Twitter. Girme abi artık yani. Sal baba, 3-4 gün sal gerçekten. Yayın falan açma yani. Ben bu arada haterlar olduklarını düşünmüyorum. Hepsi de izleyicisidir eski. Düne kadar haklılardı, bugün abarttılar. Bence araya kaynamışlar. Kesin kaynamışlardır o hater grubu. Ya illaki eski izleyicileri olan da vardır ama işte bokunu çıkarmamak önemli abi, her noktada olduğu gibi bu da bok çıkarmak yani. O şey videosuna bayağı sinirlenmiş Ahmet. Ne alaka ya?
Sözleşme sözünüz ya. Daşşak mı geçiyorsunuz abi? Yo ciddiyim ya. Ben artık sinirlerim bozuldu yani. Bu kadar salak olamazsınız ya. Daşşak mı geçiliyor şu anda ya? Hayır, konuşmaya falan katılmayacağım. Bu anasını siktimin grubu kapalacak abi. Bak bir hobimiz vardı, bir bilmem ne. Yani ne bu şimdi, bu şey mi yani? Bu devam mı abi yani? Burada beni sikmeye devam mı? Ben kum torbası mı oldum? Değiştirin abi grup kalacaksa da. Burayı Jahrein sikme grubu deyin. Devam edin.
Bak şu video ya bir de 487 like falan almış oğlum yani.
Yok herkes sonunda olmak istediği insana dönüşür falan. Ne yani ne? Ne alakası var bununla bu orospu çocuğu?
Ne alaka abi Atakan'la?
Orospu çocukları.
Ya bu gerçekten orospu çocukluğu bu arada ya.
Bununla bunun ne alakası var? Siz benim Twitter kullanmadığımı bilmiyor musunuz ya? Ananızı avradınızı sikeyim sizin.
Joe'yu en kıyaslanamayacak adamla kıyaslamışlar. Ahmet'in de en tilt olduğu muhabbetten. Gerçi şey olayı da var değil mi? Topluluk postlarını toplulukta olmayan insanlar da görebiliyor. Ben mesela Twitter'ı şu an açsam direkt çıkıyor yani o gruptan bazı postlar önüme. Algoritma veriyor yani. Ve likelayabiliyorum. Doğru. O videonun linkini atar mısınız bana İbonivon? Tam izlemek istiyorum o videoyu. Ahmet'in o en son sinirlendiği videonun linkini atar mısınız? I hate losers. Teşekkür ederim. 8. ayın kutlu olsun abi. Evet öyleymiş efendim.
Sayın Cumhurbaşkanım, sizden bir ricamız var. Ha böyle bir saat, bir saat bize müsaade ver.
Ne alaka abi? Ne alaka oğlum? Ya bura çoluk çocuğa dönüşmüş ya. Şu an yöneticiye ulaşmaya çalışıyoruz. Grup kapanacak. Hate içerikli mesajlar cidden artmış durumda. Gerek yok. Ya şu an mı anladınız amına koyayım? Aferin, helal olsun size. Gerek yok sevdiğimiz yayıncının bu kadar mental olmasına. La anasını siktiniz amına koyayım ya. İlk defa bu kadar gergin görüyorum. Lord'umu hepimizin iyiliği için kapanması en doğrusu. Hadi ya. Olay Jago programın adı X mi diyor ya, oradan Atakan'la Kadir Mısıroğlu'na abone mi olunuyormuş YouTube. Ya biliyorum olayı abi. Ha olayla alakası ne amına koyayım onu soruyorum. Atakan'ın Kadir Mısıroğlu'na abone oluşunu, aa abone miymişim ben, aa paralı mıymış abonelik falan RP'sini biliyorum. Da ne alaka yani olayla ya? Ya bunu niye edit yaparsın da böyle bir şey yaparsın? Herkes olmak ay sikeyim. Korktuğu olmak istediği kişiye dönüşür mü? Neydi lan cümle amına koyayım? Böyle bir cümle yazmış işte bir de. Dünkü açıklamadan sonra direkt... Evet abi dünden sonra niye kapanmadı ki bu grup yani? Senin abla kendi çıktı söyledi. Dün Ahmet'in Twitter hesapları benim telefonda, şifreleri değiştirdim. Girerse boşanırız diye. Adam hala Twitter giriyor diyorlar. Araz... Abi Ahmet'in Twitter girmediğini aylardır biliniyor yani. Aylardır. Hani Ahmet'in haftada 1-2 yayınını izleyen biri bilir Ahmet'in Twitter'a girmediğini amına koyayım. Bunun muhabbeti de sürekli geçiyor ya. Abi ben çok koyu izleyicisi değilim ve biliyorum. Bu arada çok net. Alfere gruptaki adam Amaç Yasir değil diye söylüyor zaten.
Öyle bir şey demedik abi zaten amaç Yasir falan diye. Aa, olayı sadece Yasir sanmanız komedi. Biz yapılan ikiyüzlülüğe ve algıya karşı duruyoruz. Tamam. Dün yayında hayır dediği için yüzlerce kişi banlandı ve ama olsun. Yasir yayınlara gelmek yerine Jogo'nun evinin salonundan izleyecekmiş. Tamam o zaman grup kapatılsın, nefret treni. Abicim grup kapatılmasının olayının bununla alakası yok zaten. Olayın Yasir olmadığını da biliyoruz zaten. Tamam. Ahmet'ten yana şikayetsiniz. Ahmet'e karşı eleştiri yapıyorsunuz. Ama bokunu çıkartmadan yapmalısınız yani bunu. Ya Ahmet'in hassas noktalarına sanki düşmanmış gibi davranıyorsunuz. Siz bu adamı seviyorsunuz. Yıllardır takipçisiniz. Yani tamam bir hata yapmış olabilir. Özrünü diledi. Ne bileyim izlemezsin. Kırgınlığını belirtirsin. Bir mesaj yazarsın. Ama öyle videolar da yapmazsın yani. Anladın mı? Olay bu yani. Anasını da sikme yani ya. Uç noktalarda yaşıyorsunuz abi şu duyguları. Sıfırdan 200'e çıkıyorsunuz bir anda ya. Story atmış Ahmet. Bir dakika.
Arkadaşlar bir grup açtınız. Bu gruptan benimle ilgili hatalı olduğumu düşündüğünüz şeyleri belirttiniz. Ben bunları yerine getirdim. Tamam mı? Konunun kapanması ve grubun kapanması gerekiyordu. Ama bu grup artık benim haterlarımla dolmuş bir grup. Bu grup böyle bir grup abi. Tamam, bak mesela benim en üstüne basarak söylediğim konuda taşşak geçen bir orospu evladı
Nasıl rollenme abi? Yok. Elon Musk diye geçiyor. App'in adı. İlker paylaşan adamı likelayan ellerinizi silkeleyeyim.
ki kendisi bir İlker Canikligil fanı. Ben içeriye girdiğimde kahkahalar atan İlker Canikligil'in ağır bir fanı aranıza sızmış. Benimle böyle daşşak geçmiş, tamam mı? Siz de tuzlukla gidip favlamışsınız ayı gibi. Bak niye bunu favladınız diyenle de daşşak geçmeye devam ediyor. Delikanlı olun, bu grubun adını Jahrein'i Sikme grubu yapın. Devam edin, ne olduğunuzu bilelim en azından. Tamam. Bu kadar basit yani, bu grupta bana hate'ten başka bir şey yok. Bari takipçiymiş rolü yapmayın. Zaten iyi niyetli olan ve benim yaptığım hataları dile getiren insanların istekleri yerine getirildi. Yani daha ne isteniyor? Daha bir şey istemiyor. Ya adam gelmiş diyor ki beni tanımıyor, çevremdekileri tanımıyor. Herif benim avukatımı Yasir zannetmiş, hala Yasir paylaşıyor. Ben Jahrein'den artık nefret etmeye başladım beyler diyor. Abi adam daha avukatımı tanımıyor. Benim takipçim rolü yapıyor. Öbürü gelmiş tişörtler bok gibi yazıyor gruba. Yani ne abi, olay ne? Ne olay? Birisi gelmiş diyor ki Jahrein'i iyi siktiniz, burayı diyor değiştirelim diyor. Başka ünlüleri sikelim diyor. Yani ünlüleri sikme grubu yapacaksanız ayrı bir grup açın bununla ilgili. Ben ünlü münlü de değilim abi. Beni seven insanlar izlemeye devam etsin. Sevmeyenler artık yakamdan düşüp siktir olup gitsin. Bu kadar basit konu. Ya öyle seviyormuş disguise'ında da o grup içerisinde de bir şeyler yazıp durmayın. Ya grubun adını değiştirin. Jahrein sikme grubu yazın, ben okeyim. Sorun yok. Ben bunu okeyim.
Şunun yorumlarına bir baksana bir amına koyayım ya. İnsanların beyni erimiş, linçten zevk alıyorlar. Ne anlatıyor ya bu? <laughs> Manyak mısınız lan siz? <laughs> Amına koyayım, güleceğim yok. Geri zekalı ya. <laughs>
Fero yanlış anlaşılmasın, ben az önceki donate'imde zaten topluluğun art niyetli hareket ettiğini vurgulamaya çalışmıştım.
Sıkıntı yok abi. Ben senden feyz alarak o insanlara söylüyorum. Yanlış anlama. Zevkten komalık olduk şu an.
Böyle orospu çocukluğu olamaz. Bu kadar alçaklık olamaz. Doğru.
Yer altındaki yayıncıyı bile en ufak olayında 2 saat eleştirip kendi arkadaşın olunca susup karınla kahkaha atarsan bunların olması çok normal. İzleyicinin koyun olmasını istiyorsun ama Allah'tan bazıları çıkıp tepki koyabiliyor. Bak olayı nasıl basite indirgeyip sanki Ahmet bu yüzden dolayı kızıyormuş gibi lanse ediyor. Bunu çok iyi başarıyorlar ya. İnanılmaz abi. Allah'tan bazıları çıkıp tepki koyabiliyor. Herkes yaşattığını yaşar. Kız tribi atmana gerek yok. İnanılmaz manipülatif bir tweet. 120 like almış bir de ya. Haklısın, bir şey soracağım. Bu olayı niye benim Twitter'ıma yoka bağladılar? Zaten story'den tepki göstermemesini eleştiriyoruz. Karı koca Twitter yok bahanesi nereden çıktı? <sighs> Abi valla üzücü. Bu saatten sonra işi gerçekten zor Ahmet'in. Çünkü bunlar bitmeyecek ve birbirlerini de gazlamaya devam edecekler bu şekilde. Sanki Ahmet bu konulardan dolayı konuşmamış gibi, özür dilememiş gibi,
Nasıl ya? Sikerim ya.
kendini ifade etmemiş gibi devam ediyorlar. Ahmet'in kızdığı nokta, tekrardan söylüyorum, olayın iyicene bokunun çıkarılması, Twitter'daki o toplulukta algısal videolar yapılması, bu videolara tepkisi ve onun üzerine rage'i. Çünkü Twitter'daki o toplulukta her gün kaldırıp indiriyorlar Ahmet'i. Ve saçma sapan videolar. Yani bu ne ya? What the fuck? Ne alaka diyorsun yani? Benim bile önüme kaç tane çıktı? 2-3 tane çıktı öyle video.
Konudan çok uzaklaşıyor insanlar. Konudan uzaklaştıkça da çok çirkin yerlere gidiyor. Çok iyi algı yaptığından değil bence Ferit, olayının bütünün anlayacak zeka seviyeleri olmadığı için bir şeyi kafa... Evet zaten tabii canım zeki demiyorum bu salaklara. Bunların zeki olma ihtimali yok amına koyayım. Maksimum 70-80 IQ maksimum yani.
Lordum şuna döndü,
Ortalamanın altında.
https://www.youtube.com/watch?v=n8nz6 sloku.
Ama işte salak olduğu için olayı böyle ha, o zaman öyleyse böyle ha ağlıyor ama rage oldu ama diye baktığı için o diğer 120 tane likelayan insan var ya, onlar da öyle. Onlar da 70 IQ falan büyük ihtimal. Onlar da like basıyor işte, öyle bir mal ordusu doğuyor yani. Gora'da var ya amına koyayım, buradan diyor ya siyahi adam. Hepsi o. Reis mevzu ne ya, spora gittim geldim. Twitter'a gir görürsün abi. Biraz daha geri alabilirsin veya yayını. Yayını geri alma özelliği var arkadaşlar.
Efendim? Baba arama beni bu konulardan dolayı ya. Allah'ın Kur'an'ın varsa ya. Kapatmıyorum ya.
Yani söylemem ne kadar doğru olur bilmiyorum ama aşağıda takılıyorduk. Bora oyun oynamak istiyordu. Onunla biraz oyun oynuyordum falan. Telefon çaldı. Kegri. Dedim hayırdır amına koyayım, bayram değil seyran.
Bana niye gelmedi abi? Biliyorum, o videoyu izledim bu arada. Şimdi düştü bana.
Yani şunu söylüyorum, ben kimsenin kum torbası değilim arkadaşlar. Gelip böyle benim üzerimden stres falan atamazsınız. Tamam. Orayı da eğer böyle bir amacınız varsa da oraya yazın. Burası Jahrein Sikme grubu yazın. Twitter Jahrein Sikme toplanma alanı yazın. Hiçbir sorunum yok. Ama öyle beni seven insanların da kafasında soru işareti olan insanların da aklının çelineceği, yarrak kürek şeylerin yazılacağı, aptal aptal şeylerin yazılacağı bir ortam olacaksa ona izin vermem arkadaş.
Tamam Godfather, benimle alakalı problemmiş. Pardon abi.
Jahrein Sikme grubu başlığı altında devam edebilirsiniz. Tamam. Ben kimsenin şeyi değilim.
Pardon abi Godfather.
Yıllarca emek verdiğim bir komünitim var. Yıllarca emek verdiğim komünitim hatam olmuşsa da olmuştur. Ben bununla ilgili özürümü de diledim. Kabul edip etmemek de herkesin doğal hakkıdır. Hiçbir sıkıntı yok. Ama bu kadar abartılması eşeğin kulağına suyu kaçırdı. Yani burada yaptığım işten nefret ettirmeyin beni.
Gidersiniz salak salak herifler izlersiniz. Yani bakın şunu da yapmak istemiyorum. Şunu da yapmak istemiyorum. Ya bunlar dış mihraklar bilmem ne akaplık yapmak istemiyorum. Ama bugün size yemin ediyorum kendi Instagram profilimden banladığım sıfır takipçili sırf bu iş için açılan kaç tane hesap, al bir tanesini göstereyim bak. İnanmayana açtığım ilk yayında o Instagram hesaplarını da göstereceğim. Sıfır takipçili, sıfır takipli. Hepsini göstereceğim. Şu an karşılaştım mesela grup. Kullanmıyorum bu arada. Evet. İnanmayan orospu çocuklarına. Bu bizim takımın sayfası. Bununla tabii ki bu konularla ilgili tweet atamam. Bak. Bak herif bu iş için açmış hesabı. Al. Herif bu iş için açmış hesabı.
Aykut Kocaman koymuş ya bir de.
Adam bu iş için açmış hesabı. Başka hiçbir paylaşım yok. Yani bunun gibi
Ama bunlar olacak yani abi.
bir şey soracağım.
Bunlar olacak abi. Bunlar yapacak tabii canım. Demişlerdir ki oh, Ahmet'in haksız olduğu bir drama. Amına koydum şimdi seni. Sen beni şurada şu şöyle eziklemiştin veya şurada banlamıştın. Gidiyor abi bir tane. Ne olacak Twitter bir tane Twitter hesabı açıyor yani. Onun için çocuk oyuncağı. Bütün mesai günde böyle 8 saat 9 saat oturur. Videoda yapar, atar da posta atar. Yapar yani. Çok var. Ay bir de Ahmet de sivri... Pardon. Ahmet de sivri dilli olduğu için çok var yani hater'ı. Olayın sorumlusu Jahrein değil, Selin'in yayında boğaz sıkma olayını bilmeden karşılıklı atışma sanıp eleştirel ve alaycı yaklaştı. Sonra da özür diledi. Yasir'i yayınlara çıkarmayacaksın dediler. Tamam dedi. Ve Yasir'i baştan beri ağır eleştirdi. Daha ne yapacak bu adam? Abi konu insanların şey yapması değil bu arada. Affetmesi veya affetmemesi değil. Ahmet bundan dolayı da sinirlenmiyor. Ya bir daha ne yapayım sizin için, beni affedin artık demiyor. Sadece Ahmet'in sinirlendiği nokta boku çıkması. Yani olmayan saçma sapan Ahmet'e tamamen nefret dolu algılar yaratılması. Buna sinirleniyor. Yoksa hani Ahmet özür diledi. Her şeyi, her istediğini yaptı izleyicinin. Yani uzun süreli izleyicisi olup bunu kabul etmeyen de var yani. Bundan rahatsız olan, hani ben kabul etmiyorum Ahmet'i, bir daha da izlemeyeceğim. Tamam eyvallah diyor zaten buna da Ahmet.
Bunun konuda bir sıkıntı yok yani. Ve buna da kimse karışamaz zaten yani. Ya bugün Ahmet bir tane story atmış. Yasir var sanmışlar. Avukatıyla halbuki görüşüyormuş yani.
Sendeki bu güç hevesi bizim ağzımıza sıçtı.
Ben Ahmet abinin açıklamasından beklediğimi almadım ve hala üzgünüm. Bu olaylar hakkında Jahistan videosuna iki tane yorum yazdım. Bir daha izlemeyeceğimi söyledim. Bundan başka bir şey yapmak kötü bir şey. Bak mesela aynen. Bu arada benim chatte hani oradan sekip buraya gelen bayağı insan var hani sub olan. Ve dile de getiriyorlar yani. En basitinden bu arkadaş. Uzun süredir izleyicisi takip ediyor ve içine sinmemiş Ahmet'in açıklaması, özrü. Gayet de olabilir. Ama gidip de saçma sapan algı yaratacak. Yok işte Kadir Mısıroğlu'yla Atakan'ın videosunu alıp olmaktan korktuğun kişiye dönüşürsün bilmem ne diye video yapmıyor yani. Ya bu kadarı abartı yani zaten. Saçma sapan yerlerden saçma sapan eski videoları çıkartıp farklı şeyler ima etmeye çalışmıyorlar yani. Neyse benim Ahmet'e önerim, en büyük önerim bir süre uzak kalması. Çünkü Ahmet'in de peşini bırakmayacaklar, salmayacaklar yani bu konuda. Biraz salması lazım, dinlenmesi lazım, mentalini iyileştirmesi lazım. Sizlerden de ricam arkadaşlar, lütfen bokunu çıkarmayın. Rica ediyorum. Ahmet yeni story atmış galiba ama bana düşmedi ya. Hah, şimdi geldi.
Ben sizi tebrik ederim. Ben içeriye girdiğimde götü yırtılana kadar kahkahalar atan İlker Canikligil'in fanlarını güldürdüğünüz için, onlara favlar yağdırdığınız için, bu tongayı yediğiniz için size teşekkür ederim. Bu zekayla da hayatınızda başarılar diliyorum abi ya. Gerçekten muhteşem. Abi bak bak bak. <laughs> Aa, aranıza aldığınız tiplere bak bak bak. Bak. Aynen aynen. Favre. Al. Tipe bak. Dar gibi güldürdünüz oğlum.
Ahmet de sinirlenip herkese de şey yapmamalı bunu tabi. Hani bu tarz illaki itler puşlar olacak, algı yaratacak.
Ne yapsam ne yapsam kurtulabilsem, ne yapsam gönlümü avutabilsem.
Yani böyle hepsine cevap vererek aslında daha da teşvik de ediyor onları. O yüzden bu konuyu salıp böyle bir 3-4 gün, bir hafta bir mental reset yapması lazım. Ahmet'e de yazdım zaten ama ne kadar yapar bilmiyorum tabi.